Herkese hayırlı günler. Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için farklı bir video hazırladım. Bugünkü videomuzda hayvanlar aleminden komik, eğlenceli bazı videolar var. Derledim. Onları şöyle kısa kısa sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci videomuz bir gurk tavuğumuz var ve arkasında bir sürü civciv var. Bakalım gurk tavuğumuz civcivlerle ne yapıyor? Biliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi de civcivler böyle yüksek yerlere tünemeyi severler. Şimdiki videomuzda da bir civcivimiz var. Bakın tünemek için nasıl bir yer bulmuş kendisine. Şimdi de arkadaşlar yavru ördeklerimiz var. Biliyorsunuz ördekler yüzmeyi çok severler. Bu yavru ördeklerimiz ise yüzmek için kendilerine çok güzel bir yer bulmuşlar. Buyurun beraber izleyelim. Şimdiki videomuzda da arkadaşlar yine bir ördeğimiz var. Bu defa büyük bir ördek. Bakın köpeğin elinden nasıl. Bu videomuzda da yine ördekler var. Ama suda yüzerken farklı bir şeyin arkasında yüzüyorlar. Evet arkadaşlar, eğer kümesiniz varsa ve kümeste beslediğiniz hayvanlar varsa biliyorsunuz bunlarda dişi erkek dengesini çok iyi kurmanız gerekiyor. Sık sık duymuşsunuzdur işte 2+1, 3+1, 4+1 şeklinde. Yani büyük rakamla ifade edilenler tavuk dişi sayısını, küçük rakamla ifade edilen de erkek sayısını ifade eder. Eğer bir kümeste bu denge kurulamazsa, erkek dişi dengesi kurulamazsa nasıl bir görüntü ortaya çıkar? Buyurun beraber izleyelim.
Şimdiki videomuzda ise arkadaşlar bir köpek bakın uyumak için kendisine nasıl bir yer bulmuş. Evet arkadaşlar, eğer bir bebekle bir cücük, bir civciv bir araya gelirse nasıl bir görüntü ortaya çıkar sizce? Gelin beraber izleyelim. Arkadaşlar sizce sudan korkan ama suda yaşamak zorunda olan, suda avlanan bir kuş var mıdır? Evet arkadaşlar, sizce farklı cins yavrular bir araya gelirse nasıl bir ortam oluşur, nasıl bir görüntü ortaya çıkar? Beraber izleyelim. Şimdiki videomuzda ise bir kedi ile güvercinin kavgası var arkadaşlar. Buyurun izleyelim.
Friendship is the best thing ever. Except for best friendship, which is a little better.
You mean a lot better.
I mean a lot better.
Now we're friends, yes.
Friendship is the best thing ever. Except for best friendship, which is a little better.
You mean a lot better.
I mean a lot better.
Now we're friends.
Sıradaki videomuzda ise köpekle kazın ilginç bir oyunu var. Buyurun beraber izleyelim. Sıradaki videomuzda ise arkadaşlar bir tavuğun, gurk tavuğun yavrularını koruma mücadelesi var. Bakalım gurk tavuğumuz, annemiz yavrularını neden korumaya çalışıyor?
Son videomuzda ise arkadaşlar cesaret hapı yutmuş ya da eceline susamış bir horozumuz var. Buyurun izleyelim. Evet arkadaşlar, videolarımız burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah yine böyle eğlenceli komik videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.